Kolu indir kolu.
Biraz dibine yapışmış.
Bakalım.
İyi bir ne? Tamam, bahçemize gidelim. Bu. Yağmur yakalanmadan.
Ee, leylek gelmiş. Ben neyim?
Ha, sen git buradan.
Sen devam. Sen devam et, ben şimdi. iki ile gidersin. Tak şey bir buçukla gidersin. İki buçuk al, iki. İki buçuk al. Az indir. Neyse tamam tamam devam et. Biraz gaz ver. Ne güzel attı öyle ya. Şuraya bakın. Yani hep tohum. Üstüne bir tırmık. Diğer tarafı bitirdik hemen. Yağmur gelmeden hemen halledelim dedik şuraları. Zaten görüyorsunuz bakın. Makine bayağı işi kolaylaştırıyor. Bakalım nereye kadar atmış. Hemen hemen şuraya kadar atmış. Yani gördüğünüz şuradan itibaren atıyor bu tarafa. Diğer traktör şuradan bir yerden gelse tam denk geliyor. Heh. Ha dediğim gibi tam o araya girdi işte. Bilerek dört çeker aldık. Ee, yerde şurada gördüğünüz gibi kesekler var bakın. Şunlar var. Traktör dört çeker bunları ezdiği zaman parçalaması rahat olur. Ayrıca lastik şeyleri geniş olduğu için daha rahat basar yere. Daha güzel ezer. Bir de tırmık çekeceğimiz için fazla kesek kalmayacak. Bakalım. O yüzden dört çeker taktık. Diğeri kapıda bekliyor. Toz dumana katıyor. Normalde hepsini bir şey de koyabilirdik de. Yani o tarafta tam şey yapamıyoruz. Ne kadar düşeceği tam ayarını bilmediğimiz için. O yüzden fazla girmiyoruz o işe. üç torba oraya koyduk. Öyle attık bitene kadar. iki torba da buraya koyduk. Burası da bitene kadar atacağız. Evet arkadaşlar şu an tırmımızı aldık. Diğer tarafı da bitirdik. İlerle. İlerle ilerle hadi. Ekin yapıyoruz. <laughs> Tırmığı taktık. Diğer tarafı da hallettik. Tohumun atması bitti. Bir tek bu bahçe kaldı. Bugün de sürmeyi de bitirdik mi tamamdır. Ondan sonra bir işimiz yok. Bir burası kalıyor. Onu da yağmurdan sonra yapacağız. Bu da zaten kum olduğu için sıkıntı olmaz yağmur yağsa bile. Hem tankın içindeki gübrelerin erimesi biraz uzun sürdü. Bir iki gün daha dursun, iyice erisin. Öyle atacağız. Şimdi gidelim tırmığımızı da çekelim. Amma toz oldu.
Gir gir. Sıkı yanaş. Bu tekerin hizasında gidiyor zaten. Dur. Çok, çok yatırma. Az kaldır. Dur. Biraz bekle, şunu tut az. Ayağını yapayım. Bak. Şimdi indir ağzını yavaşça. Kafasını sal aşağı doğru. Tamam. Az bir şey daha indir. Tamam git. Duruma göre indir veya kaldır işte. Yığılma yapmadan. Biraz indirebilirsin. Buraya da tırmalayalım hemen. Aslında bir tırmık daha olsaydı diğer traktörle yapardık da. Şimdi ta yukarıdan almamız lazım köyden. Evet, şimdi tırmığı da bitirelim. Ondan sonra diğer tarafın tırmığı var. Ondan sonrası bakalım. Buradaki boruları da alacağız. O arkada sulama yapacağımız yerde kullanacağız. Onlar da burada. Bir kısmı burada, biraz da orada. Dağınık dağınık gidiyor her yer. Allah'tan tırmık işi hızlı gidiyor. Tırmık, gübre atması, gübre, şey, tohum atması. Bu işler hızlı gidiyor. Bir çapalamayla çift sürmek şey yapıyor. En yavaş çapalama gidiyor. Kesek kırdığımız için, hani toprağı iyice havalandırdığımız için şey yapmıyor. Biraz daha indir Kürşat. İndir indir biraz daha. Bakalım sürülmüş yere. Biraz engebeli olunca traktör de yan duruyor.
Bakalım. Burası sürülmemiş yer. Burası da sürülmüş yer. Şu an şey iyi. Ekimi iyi. Zaten ortalama bir iki santim diyorlar. Her türlü şey yapıyor, kurtarıyor zaten. Bir de üstüne silindir çekebilsek güzel olacak da silindirimiz yok. Belki ilerleyen zamanda onu da yapabiliriz. Daha şöyle bakalım daha. Daha değil mi? Bakın. Tohum gözükmüyor. Tohumlar gömülüyor böyle. Tek tük kalıyorlar. Onlar da zaten sıkıntı yaratmaz. Tamamdır. Benlik bir iş kalmadı. Ben de gideyim dinleneyim bari evde. Kürşat da burayı halletsin. Ondan sonra diğer bahçe var. Bakalım sırayla hepsini yapacağız. Kürşat! Bahçenin ucundan böyle bir döne döne gel de öyle bitir. Normalde bunu yapmayacaktık arkadaşlar ama dedim hava biraz iyi gibiydi. O yüzden yapalım dedik. Bugünü bitirelim. Dedim bir, bir dahaki bir daha bir daha uğraşmayalım diğer günler. Diğer günler zaten daha işimiz var. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Zaten şu son işlem de bitti. Tırmıktan sonra artık Allah kerim. Bakalım ne olacak o zaman göreceğiz. Biz elimizden geleni yaptık. Şu an ekimimizi de yaptık. Bundan sonrası doğaya kalmış. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.